Sevgili arkadaşlar, İŞKUR Gençlik Programı sonuçları açıklanmaya başladı. Tarihler, başvuru tarihleri biliyorsunuz üniversiteye göre değişiyor. E, açıklayan üniversiteler var. E, sizin üniversitenizde eğer başvurular bittiyse sonuçlar açıklanmış olabilir. Üniversitenizin ana sayfasına e, baktığınızda bakın İŞKUR Gençlik Programı kura sonuçları diyor. E, buradan görebilirsiniz. E, her üniversitede olacak bu kesin. Henüz başlamayan üniversiteler de var ama onlar da başlayacaklar. E, nasıl başvuru yapılır anlatmıştım. O videonun linkini yorum açıklamalara bırakırım. E, işte sonuçlara bastığınızda bu şekilde listeyi e, göreceksiniz. E, istenen belgeler yine üniversiteye göre değişir. Bunu artık öğrenmişsinizdir. Her üniversitenin yoğurt yiyişi farklıdır. E, bu üniversitemizde istenen belgeler öğrenci belgesi, kimlik fotokopisi, e, aynı hanede oturan kişi listesi, E-Devlet'ten alınmış, e, maaş bordroları en son aya ait, E-Devlet'ten alınmış adli sicil belgesi, e, bankadan I B A N numarası, ek bir form ve ek iki form, onları da göstereceğim şimdi. E, yalnız burada şu değişiklik var sevgili arkadaşlar. E, yurt adresinizi eğer yurt adresinizi birinci adres veya ikinci adres olarak gösterirseniz o zaman e, bordroya gerek yok. Çünkü bordroyu da şunun için istiyorlardı. altmış altı bin yani üç asgari ücret hane gelirinin üç asgari ücretin altında olması gerekiyordu. Yani altmış altı bin liradan az olması gerekiyordu hane gelirinin. Ama eğer siz K Y K yurtta kalıyorsanız e, ve birinci adresinizi veya ikinci adresinizi K Y K yurt adresi yaparsanız e, o zaman bu gerekli değil. Yani altmış altı bin şartı yok. Bunu da söylemiş olalım yeni başvuracak olan arkadaşlar için. E, ek formları zaten üniversite vermiş bakın. Sağlık ek bir form. E, bunu dolduruyorsunuz ve e, hane geliri katılımcıların şurada İ G P katılımcı gelir taahhütnamesi, onu da burada vermiş. Onları da dolduruyorsunuz. E, bu şekilde başvurular tamamlanmış oluyor İŞKUR programına kabul edilen arkadaşlar için. E, şu an bin seksen üç lira günlük. Ocaktan sonra tabii ki de e, artacak. E, sizler için ek gelir olması adına güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.